Değerli basın mensupları, öncelikle suç duyurusunda e, biz burada bulunduk. E, Alevi Vakıflar Federasyonu olarak e, daha önceki yapmış olduğumuz bütün suç duyurularını da bugün aynı şekilde de Kartal Adliyesi'ne gelip suç duyurusunda bulunduk. Gün geçmiyor ki Aleviler hakkında gerek görsel medyada gerek yazılı medyada her gün Aleviler hakkında aşağılama, hakaret ve her türlü hakir görülme olayı yer almasın. Bu olay özellikle son iki üç ayı dikkate aldığımızda Hayrettin Karaman'la başlayan, daha sonra e, Hüseyin Besli ile devam eden ve en son A K P e, İ B B meclis üyesi ve arkasından da A K P eski milletvekili Mehmet Metiner'in sözleriyle tekrar gündeme geldi. Özellikle biz şuradan şunu belirtmek istiyoruz. Biz kesinlikle Alevi kurumları olarak, Alevi Vakıfları Federasyonu olarak Alevi toplumunun hassasiyetini kesinlikle kaşımak istemiyoruz. Biz gördüğünüz gibi burada sadece Alevi Vakıflar Federasyonu Genel Başkanı ve Genel Sekreteri Yavuz Olağan olarak iki kişi olarak basın açıklamasında bulunuyoruz. Bizim aslında bu basın açıklamasını çok kitlesel anlamda on binlerle, yirmi binlerle yapma imkanımız olduğu halde biz kesinlikle toplumu sokağa dökme gibi eğilim içerisinde değiliz. Ama Alevi toplumunun bu e, yarasıyla ciddi bir şekilde üzerine kaşınıldığı zaman bu sorun aslında şu anda ülkemizin içinde geçtiği durumları dikkate alırsak çok ciddi bir patlamaya yol açabilir. Bu nedenle özellikle bu tür açıklamalarda bulunan insanlara şunları söylüyoruz. Her gün onlarca kişiden, Alevi'den telefon alıyoruz. Artık yeter. Bu tür Aleviler hakkında bulunan saldırılar, Alevilere bulunan hakaretlerin ardı arkası ne zaman kesilecek diye her gün aldığımız telefonlar karşısında biz buradan Alevi toplumuna şunu söylüyoruz. Kesinlikle bu kişiler tarafından, meczup kişiler tarafından yapılmak istenen oyunlara alet olmadan itidalinizi bozmayın. Bunlar Türkiye'nin birlik ve beraberliğini bozma niyeti taşıyan kesinlikle iyi niyetli yaklaşımlar değildir. Buradan da hükümet yetkililerine seslenerek şunu söylemek istiyoruz. Bir yandan hükümet yetkililerinin yapmış olduğu Alevilerle ilgili görüşmeler olduğunu biliyoruz. Ama bu tür Aleviler hakkında gelişi güzel konuşan kişilere karşı yapılmış olan bizim suç duyurularının da bir anlamda takipsizlikle sonuçlanıp en son noktada hiçbir şey olmamış gibi ödüllendirilmesini de istemiyoruz. Bunlarla ilgili gerekli takibatın Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı tarafından da takip edilmesi ve bu konunun bu konuyla ilgili gerekli takibin yapılmasını rica ediyoruz.